Merhaba, ben Hilal Gözde. Selçuk Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan Tıbbi Görüntüleme bölümlerinde öğrenciyim. Bugün sizinle kısa bir röportaj yapacağız ve e, çevredekilere soracağız. Bulaşıcı hastalık geçirdiniz mi? Korunmak için neler yapıyorsunuz? Genel olarak herkes bilinçli mi? Bunu bir öğrenelim. Hasan Bey, herhangi bir bulaşıcı hastalık geçirdiniz mi?
Elhamdülillah hiçbir şey geçirmedik şimdilik. Sağlığımız yerinde.
Maşallah. Genel olarak bulaşıcı hastalıklardan korunmak için yaptığınız şeyler var mı?
Biz kolonyayla elimizi yıkıyoruz. Baharatçıyız haliyle udi hindi yiyoruz. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiren zerdeçal, zencefil onlardan yiyoruz. Onun için elhamdülillah bizde bir sıkıntı yok.
Peki son olarak bir soru daha sormak istiyorum size. Covid on dokuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla Covid on dokuz var ama millette yok yani. Kafada yok yani. Ha, kafada olmayınca devam edecek herhalde.
Eyüp Bey, e, daha önce bir bulaşıcı hastalık geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim ama şu koronayı geçirdik. Elhamdülillah atlattık. Sağ salim ayaktayız.
Maşallah. Peki e, korunmak adına neler yaptınız?
Valla ortamda herkesin yaptığı gibi işte maskeyle, temizlikle günlük hayatımızı devam ettiriyoruz, gene aynen devam ediyoruz.
Şahin Bey, e, genel olarak bu bulaşıcı hastalıklarla ilgili, özellikle Covid ile ilgili bir fikriniz var mı, düşünceniz var mı?
Şu an bir şey diyemem yani, ne diyeyim ki? Hani hiçbir hastalık geçirmedik, çok sağlıklıyız. Hani bunu neye borçlusunuz deseniz biz bunu sakatata borçluyuz. Kelledir, işkembedir, ciğerdir, ne bileyim zıpkındır. Bunlar hepsi birer antibiyotik. Biz bunları sabah kalkınca bile içiyoruz. Yani bunlar hepsi vitaminli, çok güzel, hepsi lezzetli, hepsinin birbirinin çeşit çeşit yemekleri çıkıyor. Çeşit çeşit damak tadı var. Yani isteyen istediği her şeyi yapabilir. Sakatat çeşitleri çok lezzetli bir şey yani.
Peki genel olarak bu sakatatların vücut direncini arttırmak için özellikle böyle bir dönemde iyi geldiğini söyleyebilir miyiz?
Bağışıklık sisteminin zaten tek ilacı budur, antibiyotik. Antibiyotik de nedir? Sakatattır. Yani bu sakatatı tükettiği zaman inanın ki e, hemen iki hafta içerisinde, bir buçuk hafta, iki hafta içerisinde nasıl bir kuvvetin geldiğini, direncinizin nasıl bir arttığını, yani performansınız ne kadar genişlediğini bunu iki hafta içerisinde anlayacaksınız. Şimdi şöyle bir şey, hani denenmişi bir daha denemeyelim. Yani buyurun, yemek isteyen varsa buyursun gelsin. Biz her çeşidini ayarlarız burada. Bunları da temin ederiz yani.
Musa Bey, daha önce bir bulaşıcı hastalık geçirdiniz mi?
Hayır, geçirmedim.
Maşallah. Peki genel olarak bu sağlığınızı neye borçlusunuz?
Organik yiyorum, organik geçiniyoruz.
Ahmet, bulaşıcı hastalık geçirdin mi daha önce?
Daha önce kızamıklık, su çiçeği gibi hastalıklar geçirdim çocukken.
Evet.
Peki e, genel olarak bu bulaşıcı hastalıklardan korunmak için neler yapıyorsun?
Yani doğal besleniyoruz. Ee, işte eldiven takıyoruz, maske takıyoruz. Kendimizi koruyoruz bu şekilde.
Peki genel olarak kovid on dokuz hakkında ne söyleyebilirsin bize?
Yani elimizden geldiği kadar önlem alıyoruz ama pek faydası olmuyor gibi.
Yani başkalarının önlem almaması bizi etkiliyor diyorsun.
Aynen öyle. Toplu bir önlem alınması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Peki çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için. Yunus Emre, daha önce bulaşıcı bir hastalık geçirdin mi?
Geçirdim.
Hangi hastalıkları geçirdin peki?
Covid on dokuz.
kovid on dokuz geçirdin. Peki bu atlatma sürecinde, iyileşme sürecinde, sonrasında korunma sürecinde neler yaptın?
Ya bol bol doğal ürünler tükettim. Ondan sonra bol bol su. Zaten hastaneye gitmedim. Evde geçirdim. Öyle ağır bir geçirme olmaz zaten. Ayakta geçirdim. Ondan dolayı yani doğal ürünler. Başka da bir şey yok.
Peki genel olarak kovid on dokuz önlemlerine uyuyor musun?
Tabii.
Erdal Bey, daha önce bulaşıcı bir hastalık geçirdiniz mi?
Valla daha önce öyle bir hastalık geçirmedik yani.
Peki e, bu kovid on dokuz süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hastalığı geçirdiniz mi? Aşı yaptırdınız mı?
Aşı daha yaptırmadık. Bize gelmedi sıra. Hastalıkta geçirmedik yani. Şu, şu anda tedbirlere uyuyoruz.
Peki bu e, hastalığı geçirme işiniz, vücut direncinizin yüksek olmasını neye borçlusunuz?
Vücut direnci sürekli bal tüketiyoruz. Ee, andız pekmezi tüketiyoruz. Onlarla e, takviye yapıyoruz yani.
Yani doğal beslenmeyle kendinizi koruyorsunuz.
Pekmez tüketiyoruz. Aynen doğal. Pekmez, tahin, bal.
Ee, şöyle genel olarak bir bulaşıcı hastalık geçirdiniz mi? Onunla ilgili bir bilgi alabilir miyim sizden?
Yok, hayır. Eee, şu an Covid ile ilgili, yani kovid on dokuz ile ilgili herhangi bir hastalık geçirmedik. Ama tabii kronik rahatsızlıklar, tabii astım, <laughs> alerji var ama dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani toplum olarak genel olaraktan da e, elimizden geldiğince sosyal mesafeye, hijyene dikkat etmeye çalışıyoruz. Tabii istesek de istemesek de tabii yaptığımız <laughs> ticaretlerden dolayı e, temas etmek zorunda kalıyorsun. Yani mecbur işimiz gereği. E, tabii yani elimizden geldiğince sadece kendi işimizi değil, etrafımızdaki toplum açısından e, çevremiz, dostumuz, sonuçta insanlık için elimizden geleni her türlü e, gereken fedakarlığı göstermeye çalışıyoruz.
Peki e, size şunu da sorsam, aşı yaptırdınız mı? Aşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aşı yaptırmadık. Aşı, <laughs> aşı mı var şu an? <laughs> Bilmiyorum hani varsa <laughs> şu an zaten olması gereken kişiler de zaten vurulmadı. Ee, öyle bir şey var. Ee, doz yaklaşık bize herhalde e, tahminim herhalde bir iki sene sonra mı gelir? Artık bulaştıktan sonra mı gelir? <laughs> Ölmezsek sağ kalırsak. Tabii Allah'ın izniyle. Ama e, inşallah e, şu takip ettiğimiz kadarıyla, gündemde takip ettiğimiz kadarıyla herhalde Almanya'da bir aşı e, gelmesi söz konusu yüz yirmi milyon doz civarında. İnşallah faydası olur.
Ee, Rabbim şifa versin. Çünkü zor bir durum, zor bir süreçten geçiyoruz. Ne kadar gider, kaç yıl sürer onu da bilmiyoruz. Biz kendi işimizde zaten biz kayıplar yaşadık. Ondan dolayı tedbirli davranmaya çalışıyoruz. Yakın zamanda işte anneyi, abiyi kaybettik. Bundan yedi sekiz ay öncesinde ilk Covid e, çıktığı dönemlerde filan. Tabii şu an biraz daha gelişmiş, biraz daha artık e, kay-, etrafında kayıplar yaşayanlar ders alıyor. Ona göre tedbirini almaya çalışıyor. E, biz de elimizden geldiğince e, uyum sağlamaya çalışıyoruz. Yani hijyene dikkat etmeye çalışıyoruz.
Berdan, daha önce bulaşıcı bir hastalık geçirdin mi?
Eee, yok çok şükür geçirmedim.
Peki genel olarak sağlığına nasıl dikkat ediyorsun? Bulaşıcı hastalıklardan nasıl korunuyorsun?
Ya, eee, bulaşıcı hastalıklardan genellikle, eee, pek toplum dışında kalıyorum. Hani toplum içine pek girmiyorum. Eee, yani genellikle dışarıda asla yemek yemiyorum pandemi döneminden dolayı. Genellikle hep evde yerim. Eee, zaten hiçbir, eee, aktivitemiz yok pandemiden dolayı. Eee, genellikle hep evdeyiz, iş yerindeyiz. İş yerinden eve. İş yerinden evde de sürekli maskelerimizi ihmal etmeyiz. Çünkü evde ailemiz var, eee, burada da ailemiz var. Ailemizle beraber çalışıyoruz. Yani, eee, elimizden geldiğince sağlığımıza dikkat ediyoruz.
Mustafa Bey, daha önce bulaşıcı bir hastalık geçirdiniz mi?
Geçirmedim daha önce.
Peki e, genel olarak bu sağlığınızı neye borçlusunuz o zaman?
Ee, iyi beslenmeye diyelim.
Bunun dışında Covid hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyim?
Covid hakkındaki bilgi, e, düşüncelerimiz, maskesiz kesinlikle e, çıkmıyoruz. Maskemizi takıyoruz, dezenfekte ilaçlarımızı kullanıyoruz, ellerimizi sürekli yıkıyoruz. E, bu şekilde e, bu hastalıktan uzak durmaya çalışıyoruz.
Takviye gıdalarda alıyor musunuz?
E, vitaminler alıyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Samet Bey, daha önce bulaşıcı bir rahatsızlık geçirdiniz mi?
Eee, bundan iki, iki ay önce geçirdim, evet.
Peki e, iyileşme sürecinde neler yaptınız? Kendinizi korumak adına neler yapıyorsunuz?
Hani kendimizi aşağı yukarı iki hafta boyunca karantinaya kapattık. Yani yeme içme bakımından güzel beslendik. Yani vitamin aldık. C vitamini, D vitamini alabildiğimiz kadar.
Yani